Taç 13 parça çeyiz setimiz Rose Gold'la karşınızdayız. Ölçülere geçiyorum. En küçük boy derin tenceremiz 20 santim. Diğer boy derin tenceremiz 22 santim. Orta boy derin tenceremiz 24 santim. Büyük boy derin tenceremiz de 28 santim ölçülerinde. Fırın tepsimiz 28 santim ölçülerinde. Sosluğumuz da 16 santim ölçülerinde. Etleri pişireceğimiz ızgara tavamız 28 santim ölçülerinde. Günlük kullanacağımız tavamız da 24 santim ölçülerinde. İç dış yanmaz ve yapışmaz özelliğine sahip tencerelerimizin zemin yüzeyi petek dokuludur. Çelik kapaklarımızın granitle uyumunu çok beğeneceksiniz. Oldukça ergonomik ve rahat kullanımlı kuplarımız 18-10 paslanmaz çeliktir. 13 parçadan oluşan çeyiz setimize sahip olmak için sayfalarda buluşuyoruz. Taksit imkanıyla sizlere geliyor bu büyük setimiz.